Kıymetli izleyicilerimiz, Bir İz Bırakanlar programıyla yine huzurlarınızdayız. Bugün Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Huriye Martı sizlere inşallah İmam Birgivi'nin hayatı ve fikir dünyasının kaynaklarıyla ilgili bilgi verecek. Şu anda yeni bir göreve de başladı. Diyanet İşleri Başkanlık Müşaviri, kendisine hem hayırlı olsun diyoruz hem de programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Muhammed Bey.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Oldukça yoğun programlarınız arasında e, bizim programımıza katılmanız dolayısıyla özellikle teşekkür ediyorum.
Şeref buldum. Teşekkür bana ait.
E, uzun süredir e, takip ediyorduk e, programımıza katılmanız hususunda.
Sağ olun.
Bugün nasip oldu. E, çok teşekkür ediyoruz. Böyle sıcak bir günde sıcak güzel konuları inşallah e, bizi izleyenlere anlatırız. İmam Birgivi tabii kimdir deyince insanların büyük bir çoğunluğu bilmiyor diye gördük ve bir ihtiyaç olduğunu da hissettik. İmam Birgivi'nin zaman zaman belli ilim çevrelerinde fikirlerinden de bahsediliyor. Ama şöyle e, bir saatlik programda ne kadar anlatılabilirse inşallah anlatalım, anlattıralım diye düşündük. E, tabii bu konuda çalışmanız da var.
Evet.
E, Ali Osman Koçkuzu hocamızı da buradan saygıyla selamlıyoruz. Muhabbetlerimizi sunuyoruz. Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin diyoruz. Şöyle ben İmam Birgivi'nin hayatını okudum da, İmam Birgivi Hazretlerinin hayatı sanki bütün fikirler Ali Osman Koçkuzu hocamda varmış gibi gördüm. Yani buradaki genel görüşler onun fikirlerle çok örtüşüyor diye düşündüm.
Evet.
E, program öncesinde size de onu ondan bahsetmiştim. Efendim, konuyla ilgili tabii kitap yazdınız. Kitaplarınızdan isterseniz şöyle bir başta bahsedelim. Ondan sonra İmam Birgivi Hazretleri kimdir oraya geçelim.
Ee, aslında benim kitaplarımın temelinde doktora tezim var Muhammed Bey. Doktora tezim Birgivi Mehmet Efendi, hayatı, fikirleri, eserleri ve en önemli, en kıymetli kitabı olan Et-Tarikatül Muhammediye hakkındaydı.
Evet.
Doktora çalışmam sırasında E, Profesör Doktor Ali Osman Koçkuzu hocamın çok büyük desteğini gördüm. Doğrusunu söylemek gerekirse sadece fikir dünyası açısından değil, karakter açısından da İmam Birgivi'ye çok benzer Ali Osman hocam.
Evet.
E, tavizsiz, ilkeli, son derece net bir duruşu olan, son derece çalışkan ve mütevazi bir insan. Birgivi Mehmet Efendi'yi de herhalde ondan dolayı çok sevdim hocamla birlikte çalışırken.
Evet.
Birgivi Mehmet Efendi hakkında konuşulduğu zaman bakarsınız bir kesim onun tasavvufi yönünden bahseder. Çünkü o Bayrami tarikatından icazet almış, Bayrami şeyhlerinden oluşan bir sülalenin oğludur. Dolayısıyla bu yönü çok güçlüdür. Bir bakarsınız bir başka kesim onun fıkıhçı yönünden bahseder. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman ve ikinci Selim döneminde Birgivi Mehmet Efendi İslam hukukuyla ilgili Anadolu topraklarında konuşan en güçlü seslerden birisidir. Bir bakarsınız bir taraftan Birgivi Mehmet Efendi'nin Arapça öğrenimindeki yeri ile ilgili çok değerli bilgiler edinirsiniz. Çünkü Anadolu'da Türk insanına Arapçayı öğretme konusunda bugüne kadar medreselerde okutulan bir dizi Arapça kitabının, gramer kitabının, ızharların, avamillerin, emalilerin yazarı Birgivi Mehmet Efendi'dir.
Evet. Bu tam tam da bilinmez doğrusu.
Diğer taraftan evet tabii bilinmez, herkes emsile bina maksut, ızhar, avamil okur.
Evet.
Fakat onları yazan Birgivi Mehmet Efendi olduğunu bilmeyiz.
Evet.
Ee, Arapçayı Türklere öğretme konusunda bir dehadır Birgivi Mehmet Efendi. Bir diğer taraftan bakarsınız Birgi'de şu anda kabrinin etrafında çok güzel bir medrese ve medresenin etrafında çok büyük yeşil bir kabristan alan var. İnsanlar pikniğe giderler, gider onun başında okurlar, dokurlar, Birgi dede derler. Onlara göre o sadece orada yatan çok kıymetli bir dededir. Yani toplum içerisinde Birgivi Mehmet Efendi her kesimde farklı farklı tanınır ama biz en başta şunu söylemeliyiz ki Osmanlı kültür tarihinde, Osmanlı ilim dünyasında e, gerçekten iz bırakmış, yer bırakmış çok kıymetli bir ilim adamı, bir Osmanlı aydını, bir Osmanlı mütefekkiridir Birgivi Mehmet Efendi.
Evet. İzmir'e de gidip, Birgi'ye gidip e, mezarını ziyaret ettiniz mi?
Tabii ki defalarca, defalarca elhamdülillah.
Yani şöyle inter, internetten baktım da yani oraya gidenler manevi bir atmosferin olduğunu ve onun kendilerini çarptığını, etkilediğini o söylüyorlar.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
E,
Birgivi Mehmet Efendi bizzat kendi eliyle diktiği söylenen çok ulu bir selvi ağacının altında metfun. Hemen yanında da yine kendisi gibi müderris olan oğlu var. Aynı zamanda da Birgivi Mehmet Efendi'nin Birgi'de, İzmir Ödemiş Birgi, İzmir Ödemiş'e bağlı görev yaptığı medresede ondan sonra hocalık yapan, görev yapan müderrisler de yine etrafında metfunlar. Yani orada çok kıymetli bir halka var aslında.
evet.
Bir ilim halkası orada topluca e, kabristandalar e, ve bölge çok e, mutena, çok e, huzur verici bir bölge.
Hemen biraz ilerisinde Birgivi Mehmet Efendi'nin e, medresesi var ve o Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından yapılan Ulu Camii var. Dolayısıyla gerçekten izleyicilerimize gidip görmelerini tavsiye edeceğimiz özel bir yer.
Evet, o zaman bir taraftan da e, bu bölge inanç turizminin merkezlerinden birisidir de diyebiliriz.
Kesinlikle.
İsterseniz Birgivi Mehmet Efendi kimdir?
Tabii.
E, şeceresi ile ilgili bilgi verelim.
Hı hı.
Doğumu, çocukluğu, eğitim, öğretim hayatı.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz onlarla ilgili bilgi verelim.
Evet.
Buyurun.
Birgivi Mehmet Efendi Kanuni döneminde doğar.
Evet.
Kanuni Sultan Süleyman dönemi Osmanlı'nın ihtişam dönemidir biliyorsunuz.
Evet.
Ve e, Birgivi Mehmet Efendi aslında Balıkesirlidir.
Evet.
Balıkesir'de dünyaya gelir. Babası da Balıkesir'de e, bir e, zaviyenin, bir tekkenin müderrisidir. E, onun Pir Ali Efendi'nin oğlu olduğu kaynaklarımızın hepsinde bahsedilir ve ortak bir bilgi şudur ki ilk eğitimini Pir Ali Efendi'den almıştır. Babasının yanında hafızlık yapmıştır, babasının yanında ilk eğitimini almıştır ve Balıkesir'de yetişmiştir. Daha sonra İstanbul'a gelir. İstanbul'da Kanuni Sultan Süleyman'ın kurmuş olduğu Semaniye medreselerinde eğitimini tamamlar ve müderris olarak bir süre İstanbul'da görev yapar. O arada da Birgivi'nin ilk bu e, Arapça eğitimiyle ilgili kitaplarını yazdığını biliyoruz. Dolayısıyla aslında müderrisliğinin ilk yıllarını hep Arapçaya ayırır. Çünkü pek çok eserinde ısrarla der ki e, biz Türk'üz, Türkçe konuşuyoruz ama dinimizin dili Arapçadır ve bizim Arapçayı bilmemiz son derece önemlidir. Onun için bir yandan Arapça eserler yazar, bir yandan da Türkçe eserler yazar. Çok güzel, çok tatlı bir Osmanlıcayla eserler kaleme alırken bir taraftan da çok akıcı, çok beli, çok fasih bir Arapçayla kitaplar kaleme alır. Daha sonra İstanbul'da birkaç e, medresede farklı dönemlerde hocalık yaptıktan sonra o sırada ikinci Selim tahta geçer.
Evet.
İkinci Selim'in hocası Ataullah Efendi, e, Hace-i Sultani Ataullah Efendi çok meşhur bir padişah hocasıdır Osmanlı tarihinde ve ikinci Selim'i yönlendirmeleriyle meşhur bir isimdir. O Birgivi Mehmet Efendi'nin yakın dostudur ve aslında Ataullah Efendi Birgilidir. Ödemiş Birgili olan Ataullah Efendi'dir ve kendi memleketine bir medrese yapar. Der ki Birgivi Mehmet Efendi'ye, siz bu medresede müderris olsanız. O zaman işte Birgivi Mehmet Efendi hayatının kırklı yaşlarında ilk defa Birgi'ye gelerek Birgi'de orada hocalığa başlar ve zaten elli yıllık kısa bir ömrü vardır. Son on yılını da ömrünün Birgi'de geçirir. Ama Birgi'de o kadar şöhret bulur ki Birgili adıyla anılır, Balıkesirli olduğu unutulur neredeyse.
Evet. Arkadaşlar Birgi'den bu kadar bahsetmişken o görüntülere girebilirsek sevinirim. Teşekkür ediyorum. Tabii bu arada tasavvuf ilmiyle de meşgul olur. Eğitim öğretimde belli bir noktaya gelir ve Hocasının da tavsiyesiyle e, bir göreve gelir. Kassam-ı askerilik görevi.
Evet. Evet, bu aslında İstanbul'daki yıllarına denk düşüyor. Birgili Mehmet Efendi mü-, müderrisliği esnasında medrese eğitimi bittikten sonra kendisi müderris olmadan önce Kassam-ı askeri olur. Kassam-ı askeri demek ordudaki askerlerin vefat etmelerinin ardından onların, e, bıraktıkları mirası, e, ailelerine bölüştüren resmi memur demek.
Evet.
Bu görevi bir süre yapar ama çok kısa bir süre bu. Ve sonra bu görevden çok da hoşlanmaz çünkü aslında Birgili Mehmet Efendi bir ilim adamıdır.
Evet.
Ve böyle bir resmi görev onun hayatında yaptığı ilk ve tek resmi görevdir. E, Kassam askeriliği bırakır. Dahası ilginç bir şekilde Kassam askerilikten edindiği parayı, kazandığı parayı Edirne'de geri döner. Ne kadar kendisinden bu iş karşılığı, e, para alıp verdiği insan varsa hepsini geri iade eder. Ben bu parayı da istemiyorum der. Sonra da kitaplarında ısrarla der ki ve dahi evlatlarıma, torunlarıma vasiyetim oldur ki sakın resmi göreve gelmesinler, hiçbir şekilde idarecilere yakın durmasınlar, kendilerini ilme, ibadete, takvaya versinler.
Evet. Mutlaka bir tecrübe neticesinde bunu söylüyor.
Eminim, eminim. Biz şöyle düşünüyoruz. Aslında Birgili Mehmet Efendi gördüğü eksiklikleri, hataları hiçbir şekilde görmezden gelemeyen bir insandır.
Hı hı.
E, resmi görevlerde bir takım, özellikle bu, e, mali işlerde belki bir takım yolsuzluklar, bir takım usulsüzlükler gördü ve onlar onu huzursuz etti. Görevi de ondan bıraktı diye düşünüyoruz.
Evet.
Yazarlarımız da hep bundan bahsederler. E, burada mutlaka Ahmet Turan Arslan hocamızın adını anmalıyız. Profesör Doktor Ahmet Turan Arslan, Birgivi Mehmet Efendi hakkında Türkiye'deki ilk ve en kıymetli çalışmanın sahibidir. Hocamızın da kanaati bu. Herhalde der resmi görevler, kassam-ı askerilik gibi işler Birgivi Mehmet Efendi mizacına uymadı. Çünkü o bir ilim adamıydı. O hakikat peşinde koşan bir insandı. Ve daha sonra kendisine müderrislik teklifi Birgi'den gelince, dediğimiz gibi Ataullah Efendi'den resmi görevi de bırakmıştı. Birgi'ye taşınır ve orada bir yandan ders verir medresede, bir yandan halka vaazlar verir Ulu Cami'de, bir yandan da kitap telif eder. Son on yılını o şekilde geçirir hayatında.
Aslında burada bir noktaya bir parantez açmak lazım. Devletin üst noktalarında kimler görev alacak? Oradaki insanların yapısı nasıl olacak? Yani ilimden, irfandan, ahlaktan uzak insanlar devletin üst noktalarındaki görevlere gelecek olursa e, ne olacak? Bunlarla ilgili de bilim adamlarının veya ilim adamlarının bir mutlaka görüşleri vardır. Kendileri tamam belki yapısı itibariyle bu noktalarda görev yapmak istemeyebilirler. Ama bu görevleri hakkıyla bir hakkın yapacak insanların seçiminde, belki görevlendirilmesinde katkılarının olması gerekir ki devlet işleri düzgün yürüsün.
Evet, evet, evet. Evet, çok, e, dediğiniz gibi elini eteğini çekmiş değildir zaten Birgivi Mehmet Efendi. Yani devlet işleri nasıl olursa olsun ben sadece ilme bakarım demez.
Mesela Cilaül Kulub diye bir kitabı vardır.
Evet.
Kalplerin Cilası kitabı Birgivi Mehmet Efendi'nin. Hatta kendi el yazısıyla nüshası hala bugün elimizde mevcut. Cilaül Kulub'da özel bir bölümü idarecilere ayırır.
Evet.
İdareci nasıl olacak, nasıl hareket edecek, nelere dikkat edecek ve orada Ataullah Efendi'ye, hani kendisini Birgi'ye davet eden, kendisine ikramda, ihsanda bulunan Ataullah Efendi'ye çok ciddi, net e, uyarıları vardır. Kimi zaman eleştirileri vardır.
Evet.
Kulağıma geliyor ki padişahın işine siz çok karışırmışsınız, siz bir hocasınız, aman ha geri durunuz diyerek Ataullah Efendi'yi bile uyarır.
Evet.
Ama dediğiniz gibi bir idarecinin nasıl olması gerektiği konusunda da yazmaktan geri durmaz.
Evet. E, oldukça cesur olduğu da söyleniyor. Fütursuz, yani e, tabii akıllı ve mantıklı e, olmak kaydı şartıyla mantık dersleri de görmüştür. Bu arada onlar hemen aklımıza gelmişken söyleyelim.
Hı hı, hı hı.
Ve bundan dolayı da hatta ilk önce tasavvufa girer. Tasavvuftan sonra da e, şey müderrisliğe tekrar çok aşırı sorgulaması neticesinde e, şeyhlerden, Bayramiye Tarikatı şeyhlerinden Abdullah Karamani'ye intisap etmiştir.
Evet, evet, evet.
Tabii ben size anlatmış olmayayım ama e, şöyle hatırlatmış olalım.
Ne iyi oldu. Sağ olun. Hı hı. Evet.
Ve bakar ki çok aşırı derece sorgular e, şeyinse, e, mutasavvıf kişininse Gassal'ın elindeki mevta gibi kendisine herhalde teslim etmesi gerek ki e, çok aşırı sorgulaması için senin müderrisliğe dönmen daha uygundur der ve ona o tavsiyede bulunur, değil mi?
Hı hı. Evet. Aslında çok ilginç bir şey. Bu e, hocası Birgili Mehmet Efendi'nin, e, Birgili Mehmet Efendi'nin büyük dedesinin talebelerinden birisidir. Yani aslında intisap ettiği kişi de Birgili Mehmet Efendi'nin babasının, amcazadelerinin ve büyük dedesinin e, müntesibi olan bir insandır. Ve e, bir tarikat şeyhinin, e, böylesine ermiş ve böylesine bilge bir insanın önüne gelen müridin kendi karakterini, kendi ilgilerini ve kendi ihtiyaçlarını dikkate alarak ona göre bir yol çizmesi de çok önemlidir.
Evet.
Ee, aslında Birgivi Mehmet Efendi Bayrami tarikatından icazetini tamamlamıştır. Seyr-i sülûkünü bitirmiştir, icazetini almıştır. Fakat daha sonra devamlı tarikatta, tekkede ve zaviyede kalmasına izin vermez şeyhi. Der ki sen ciddi anlamda ilim adamısın, fikir adamısın, çok daha önemlisi. Sen bir aksiyon adamısın. Birgivi Mehmet Efendi bir kenara oturayım, e, kitap telif edeyim, herkes onu okusun da demez. Nerede hata gördü, nerede eksik gördü, açık yüreklilikle dile getirdiği için aslında bir tartışma, bir aksiyon, bir fikir adamıdır Birgivi Mehmet Efendi.
Evet.
Bu şahsiyet için elbette icazetini alıp da sülûkünü tamamladıktan sonra tekrar ilim dünyasına dönmek çok önemli bir adımdır. Ee, Şeyhi de bu konuda son derece ileri görüşlü davranarak onu tekrar ilim dünyasına iade etmiştir.
İsterseniz tasavvufi yönünü biraz daha açabiliriz eğer bir şeyler söylemek isterseniz.
Elbette, elbette açabiliriz.
Birgivi Mehmet Efendi'nin o gün yaşayan, var olan çeşitli sufi akımlarla alakalı değerlendirmeleri vardır. Özellikle biz bu değerlendirmelerini Et-Tarikatül Muhammediye isimli kitabında görüyoruz. Et-Tarikatül Muhammediye zaten Muhammedi tarikat, Muhammedi yol. Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu ve tarikatı, onun izi demektir.
Evet.
Birgivi Mehmet Efendi bu kitapta ısrarla insanlara bir yandan tasavvuf ve tarikatla meşgul iken, bir yandan gönül terbiyesiyle meşgul iken, bir yandan da şeriatın kaidelerinin, Kur'an ve sünnetin farkında olmaları gerektiğini söyler.
Evet.
Bir insan aslında gusül abdesti nasıl alınıyor bilmezken, Allah'ın isim ve sıfatlarından haberdar değilken, ben günde şu kadar zikir çekerim, ben geceleri bu kadar ibadet ederim demiş, bu bir işe yaramaz der Birgivi Mehmet Efendi.
Evet.
Öncelikle itikadını düzelteceksin, öncelikle sağlam bir akaid bilgisine sahip olacaksın, ilmihal bilgilerin tam olacak, ondan sonra nefis terbiyesiyle ve ahlakla uğraşacaksın der. Dolayısıyla o günlerde bir takım tasavvufi hareketlerin, özellikle Halvetiye tarikatının taşkınlık yapan kesimlerine karşı çok sert eleştirileri vardır. Yüksek sesle kurulan zikir meclislerinde artık bir şekilde gösteriye dönen, bir şekilde şova dönen zikir meclislerinde insanların aslında yeterli dini bilgiye sahip olmadıkları halde sırf gösteriş ve kibir için tarikata intisap edip bu meclislerde boy göstermelerine çok rahatsız olur. Aksine Sufi'nin mütevazi olması gerektiğini, Sufi'nin sessiz, Sufi'nin huzurlu ve Sufi'nin dingin olması gerektiğini söyler.
Evet.
Onun için de bu sert eleştirilerinden dolayı bazı kesimler Birgivi Mehmet Efendi'nin e, tasavvuf düşmanı olduğunu, sufilere karşı olduğunu iddia ederler. Sadece bu cümlelerini alıp Tarikat-ı Muhammediye'den bakın Birgivi nasıl da sufilere çatıyor derler. Halbuki Birgivi Mehmet Efendi sadece sufileri eleştirmez, herkesi eleştirir. Kimin hatası varsa, padişahın mı var ona konuşur. Padişah hocasına bile eleştiride bulunur. Kadının, hakimlerin e, e, eksiklerini ısrarla yazar. İlim adamlarına günümüz alimleri şu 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 konularda eksikleri var, dikkat etsinler der. Mahallenin imamıyla bile uğraşır. Der ki mahallenin imamının okuyuşunu düzeltmeye çalışıyoruz. Hala kıraatinde bozukluk var, onunla meşgulüz der.
İşte ben bundan dolayı diyorum yani Ali Osman Koçkuzu hocam çok benziyor diye.
Ben de ondan diyorum hocamla bu kadar örtüştüğü için sevdim diye.
<laughs> Evet.
Çünkü gerçekten hani dilinin kemiği yoktur ve hiçbir şekilde haksızlık da ya da yan, yanlışlık karşısında susmaz Birgivi Mehmet Efendi.
Hmm.
Hani siyaset yapmaz. Burada susayım, burada konuşursam bir zarar görürüm belki deyip de hatanın karşısında sesini kesmez. Hatta der ki hata karşısında susmak Dünyada ar, ahirette nardır.
Evet. Ebu Suud Efendi ile bir restleşmesi hikayesi var ama e, isterseniz yani bu doğru mudur değil midir bilmiyoruz.
Evet, o da aynı mesele. Hı hı.
İsterseniz onu da bir izah ederseniz yani belki kendi karakter yapısıyla ilgili bize ipuçları verecektir.
Tabii tabii. Evet. Evet. Hem e, dediğiniz gibi karakteriyle doğrudan ilgili hem de Birgivi Mehmet Efendi'nin fikir dünyasında, zihin yapılanmasında emir bil maruf nehi anil münker merkezdedir.
Evet.
Her ilim adamı için farklı merkezi konular vardır. Birgivi Mehmet Efendi için merkezdeki husus hayatta emir bil maruf nehi anil münkerden şaşmamak gerektiğidir. Bu demektir ki bir yerde bir insan hata yapıyorsa o insanın hatasını tatlı bir üslupla söylemelisin. Bu demektir ki insanları devamlı hayra çağırmalısın, susmamalısın.
Evet.
Dolayısıyla Birgivi Mehmet Efendi'nin Ebu Suud Efendi ile tartışmalarının zemininde de aynı şey vardır. Ebu Suud Efendi ile Birgivi Mehmet Efendi aynı dönemlerde aynı tahsilleri almış, aynı şartlarda yetişmiş iki Osmanlı alimidir. Onların bilgi ve kültür dünyaları birbiriyle aynıdır aslında. Aralarındaki tartışma konusu para vakıfları hakkındadır. Ebu Suud Efendi o sırada biliyorsunuz sadrazamdır, e, affedersiniz Şeyhülislam'dır.
Şeyhülislam.
Evet, Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'dır.
Evet. Evet.
Hatta burada bir parantez açalım. Birgivi Mehmet Efendi Sokullu Mehmet Paşa ile de görüşmüştür.
Hı hı.
Sadrazamı bile bizzat İstanbul'a kadar gidip şu şu konularda bu devletin daha dikkatli olması, sizin daha titiz olmanız gerekiyor diyerek uyaran birisidir Birgivi Mehmet Efendi. Çünkü zaten Sadrazam'la Ataullah Efendi'nin de aynı protokolün insanları olarak dostlukları vardır.
Evet.
Dolayısıyla İstanbul'da ağırlanmıştır Birgivi Mehmet Efendi Sadrazam tarafından. Aynı şekilde Şeyhülislam'la da karşılıklı olarak belli bir konuda fikir farklılığı olduğunda yazan bir insandır. Aslında burada Ebu Suud Efendi para vakıfları konusunda İslam hukukunda iki farklı görüş vardır. Görüş ayrılığı zaten e, ta Ebu Hanife'nin, e, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebeleri arasında da vardır. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve e, İmam Züfer arasındaki fikir farklılığı. Aynı şekilde bir grubu para vakıflarının uygun olmadığını söylerken bir grubu paralı, para vakfının caiz olduğunu söyler.
Evet.
Para vakfı dediğimiz şey şudur. Ee, nasıl hani bu binayı vakfediyorum, bundan sonra hep öğrenciler kullansın. Bu arsayı vakfediyorum, buraya bir e, cami yapılsın ve e, hayır niyetiyle bu arsa kıyamete kadar hiç kimsenin malı olmadan kullanılsın deniliyorsa şu kadar parayı vakfediyorum. Bu para düzenli olarak kullanılsın. E, söz gelimi ben vefat ettikten sonra her gün benim arkamdan birer Yasin okunsun. O, onu okuyan e, hocalara bu para verilsin gibi parayı vakfetmektir. Bu İslam hukukçularının bir grubuna göre caiz değildir. Birgivi Mehmet Efendi de bunu düşünür ve Birgivi Mehmet Efendi'nin bu konuda çok net e, delilleri vardır. Der ki asla bu olmaz çünkü suistimale çok açıktır.
Para, nakit para üzerinden e, vakıf e, kurulamaz, para suistimale açıktır. Ancak e, taşınmaz mülklerde vakıf olabilir der Birgivi Mehmet Efendi. Ama Ebu Suud Efendi o dönemin e, Şeyhülislam'ı olarak devlet içerisinde e, bir takım menfaatleri gözetmek zorundadır. Devletin menfaati gereği. Çünkü para vakıfları Osmanlı'da aktif bir şekilde vardır. Bunların hiçbiri bundan sonra olmayacak deyip de önünü kesmesi hem devletin hem de toplumun zararına olabilir.
Evet.
Dolayısıyla Ebu Suud Efendi de bu konuda e, caiz gören hukukçuların görüşlerine uyarak der ki hayır, benim delillerim de şunlar bence olabilir. İkisinin tartıştığı nokta budur. İkisinin de delilleri güçlüdür. Ama ikisi de dediğim gibi farklı ekolleri temsil eder. Burada Muhammed Bey şu çok önemli. Ebu Suud Efendi, dikkatinizi çekiyorum, Şeyhülislam'dır. Hem de Kanuni'nin halda haldaşım, yolda yoldaşım, benim bir tek karındaşım dediği. Böyle bir Şeyhülislam'a Birgi gibi bir kasabadan cevap verebilen bir ilim adamı vardır.
Fikir özgürlüğünün de olduğunun bir göstergesidir aslında bu.
Aynen, aynen onun göstergesi.
Evet.
Onu söylemeye çalışıyorum. Yani e, sen nasıl Şeyhülislam'a karşı gelirsin demez hiç kimse. Aksine o yazar, herkes okur, değerlendirir. Yazdıkları risaleler anında çoğaltılır, İstanbul'a ulaşır, Anadolu'da okunur. Ona karşılık öbürü bir risale daha yazar, ona karşılık öbürü bir risale. Karşılıklı dört risaleleri vardır. Bu gerçekten Osmanlı'da ilim özgürlüğünün, fikir özgürlüğünün, insanın değerinin, ilim adamının değerinin çok kıymetli bir göstergesi.
Onun haricinde Osmanlı'nın niçin e, o dönemde en yüksek noktaya ulaştığının da bir göstergesi.
Evet, evet.
Sözünüzü hiç kesmek istemiyorum ama arkadaşlarım işaret ediyorlar ısrarla. Değerli izleyicilerimiz, Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Huriye Martı Hanımefendi ile beraber İmam Birgivi'nin hayatını ve eserlerini, fikir dünyasının kaynaklarını anlatmaya devam edeceğiz. Ama bir ara veriyoruz.